Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Hazreti Ebu Bekir'in, Ömer ve Osman ve Ali ve Cebrail ve Mikail ve İsrafil ve Azrail ve selamun alel murselin ve selamun alel salihin ve selamun alel mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel müslimat el ahyai minhum vel envat innehu garibun mucib davat. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ayteni minel mulki ve allamteni min tehvilil ahadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin ve hfazna mines selasil vel alali vel angal. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Febi eyyi alâi rabbikuma tukezziban. Sadakallahul azim. Azizler, az da olsa, kısa bir zaman için birkaç kelime söylemek için de olsa, Rabbil Alemine hamdü senalar ederiz. Öyle Allah ki o ilim ve hikmet sahibidir. Bilinmeyenleri bilen odur, görünmeyenleri gören odur. İstediğini istediğine veren de odur, istediğinden de istediğini alan odur. O her türlü güce sahiptir. Alemlerin Rabbidir, makamında ve mülkünde tek padişahtır. Söz onundur, karar onundur. İnsan ne kadar niyet ederse etsin, o nasip etmeyince biz hiçbir şeye ulaşamayız. O nasip etti, bir başka köyden buralara gelmek nasip oldu. Bu onun ilmi ve hikmetiyle olmuştur. Nasibiyle olmuştur. Başka işimiz vardı bugün bizim. İş döndü dolaştı, buraya gelmek nasip oldu. Sizlere birkaç kelime söylemeyi nasip etti Allah Azze ve Celle. Bana hakikati söylemeyi, size de anlamayı nasip etsin inşallah. Azizler, sürekli hamd edelim. Bütün yerden ve gökten Allah'ın nimetlerinden faydalanıyoruz. Başka üzerimizde de onun nimetleri var, bedenimizde, vücudumuzda biliyorsunuz. Ben üzerimizdeki nimetlerden bahsetmeye çalışacağım biraz bugün size. Bakalım nimetlerin farkında mıyız, değil miyiz? Zira ağır gelmesin, Müslüman acı gelmesin. Bizdeki nimetler yani el, ayak, göz, kulak değil mi? Dil, damak. Başka canlılarda da var mı? Var tabii ya. Biz de onlar gibi mi bilelim nimetleri, yoksa nimetleri biz takdir edelim, şükür edelim, Allah'a karşılığını zikir ile ödeyelim mi? Bizden ne isteniyor? Buraya bakmamız lazım.
Çok şükredelim. Bir yerde, bir dağda, bir kruzun altında, bir yaprağın altında bizi bir yılan yaratmadı Allah, şükredelim. Bir tarlada bir vatandaşın, bir çiftçinin koyunu yaratmadı Allah, ona şükredelim. Yaratırdı, biz itiraz edemezdik. Böcek, sinek yapardı. Daha kötü çeşit çeşit hayvanlar yapardı, affedersiniz. Ama biz itiraz edebilir miydik? Edemezdik. İnsan yaratmış, biz de insan gibi yaşayalım inşallah diyorum ben. Azizler, üzerimizdeki nimetlerden, akıldan bahsetmeye çalışacağım size. Az önce okudum Rahman suresindeki ayetinde diyor ki Rabbil Alemin tam otuzdan fazla tekrar ediyor. Rahman suresinde ne diyor siz de duydunuz çok sefer. Bismillahirrahmanirrahim. Febi eyyi alâi rabbikuma tükezziban. Anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Ondan sonra dönüp diyor ki siz Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? Hangisini Allah vermedi dersiniz diyebilirsiniz. Var mı böyle bir hakkımız? Diyemeyiz. Pazarından, çarşısından, aldığımızdan, sattığımızdan, yediğimizden, içtiğimizden düşünün. Bir de üzerimizdeki nimetler var. Aziz, yapmayın, etmeyin. Gevşek tutuyoruz. İslam'ı ta boşa, videsi boşalmışız İslam'ı yaşarken. Tabiri caizse. Bu olmuyor. Bu bizi cennet alaya götürmüyor. E ne yapalım o zaman? Ne yapmamızı da söylüyor Allahu Teala. Göz göre göre, koşa koşa, sürüklene sürüklene, hem de birbirimizi eze eze, birbirimizin üzerinden atlaya atlaya, hoplaya zıplaya cehenneme gitmenin alemine ya. İnsanlar bugün bunu yapıyorlar. Jandarma gelip de hiç kimsenin kolundan tutup da ey adam, ey Hasan, ey Hüseyin, ey Ahmet Mehmet, seni cehenneme götürüyorum diyor mu? Demiyor. Ne oluyor peki? Nasıl cehenneme niye gidiyor millet? İnsanlar kendi isteğiyle gidiyorlar. Düğünlerde, bayramlarda halay çeke çeke cehenneme gidiyor insanlar. Korkunç bir olay. Onun için ne olmuş da bizim aklımız bize fayda etmiyor? Niye bize yetmiyor bizim aklımız? Onu biraz değinelim mi sizinle? Allah'ın nimetlerinden en büyük nimet nedir? Akıl nimeti. Aziz atlarım diye korkuyorum. Zamanım çok az. Biraz da geç geldiniz. Hiç duydunuz mu? Düşündünüz mü? Aklınıza sordunuz mu? Ben akıllı taşıyorum. Ne, neyime yarıyor akıl benim? Olmasa olur muydu? Olmasa ben yaşayabilirim dediniz mi hiç? Hiç düşündünüz mü? Deli deriz bazı insanlara. Akıl tamam noksandır, bozuktur, hastadır, sakattır, özürlüdür. Unutma, unutma. Deli dediğimiz insanlar cehenneme gitmezler. Niye gitmezler? Allahu Teala onlara namaz istemez, oruç istemez, ibadet istemez. Günah işleseler onlar, onu da yazmaz Allah. Allah kime akıl verdiyse ondan hesap soruyor. Anla.
Allah kime akıl verdiyse ondan hesap soruyor. Koyuna akıl verseydi bugün koyundan namaz isterdi Allah. Ama o bir şekilde de kendi kendine yine şükür eder, zikreder, biz anlayamayız. Gölgesinde durduğun yaprak bile Allah'ı zikrediyor, şükrediyor. Sen neredesin? Ayak bastığın taş, toprak Allah'ı zikrediyor. Sen neredesin? Hani aklın vardı ya. Uçan böcek, sinek, yılan, çıyan zikrediyor. Cuma suresinde öyle diyor Rabbim. Yerde ve gökte hiçbir şey yoktu ki canlı cansız Allah'ı zikretmesin. Hepsi zikrediyor. İnsan burada nefsine yenik düşüyor ve aklını kullanmıyor. Evet. Bilmem zamanım yeter mi? Bir hocam şöyle diyor cemaatine. Ey cemaat! Başınızdaki akıl nimeti başınızda olmasaydı, Allah bunu vermeseydi, bakkallarda satılıyor olsaydı, elinizde olmasaydı, çorap gibi, ayakkabı gibi, mintan gibi, şeker gibi, çay gibi bakkallarda satılsaydı akıl, siz diyor ne yapardınız? Hocam biz ne yapacağız? Neyimiz varsa verirdik, akıl almak için diyor sıraya girerdik. Öyle mi? Çok akıl çok zenginlik demek değil mi? Girerdi herkes. Çok akıl almak için diyor sıraya girerdik. Her şeyimizi verirdik. Öyle mi diyor hocam? Evet öyle yapardı hocam. Ne yapalım başka? Peki diyor, akıl bakkalda satılmıyor. Allah size bunu yaratılışınızda verdi. Madem Allah size bu nimeti verdi, siz şimdi gene kuyruktasınız. Niye kuyruktasınız diyor. Ya hocam biz hangi kuyruktayız? Ne kuyruğundayız biz? Olsa olsa çay almışızdır, ekmek kuyruğuna girmişizdir. Yok, yok diyor hocam. Aklınızı kullanmayarak cehenneme giden kuyruktasınız siz. Oldu mu şimdi? Peki aklımız bize dost mu düşman mı? Soralım mı? Aklımız bize dost mu düşman mı? Düşmanıza niye taşıyoruz? Deli, deli akıl yok diye cennete gittiğine göre, cehenneme gitmeyeceğine göre bizim aklımız bizi niye cehenneme götürsün? Allah bize cennete giden sırat-ı müstakimi bulasınız diye akıl vermişti. Sadece Allah verir, kullanması bize aittir. Orada serbest, irade serbestliğimiz var. Bir tarafta nefis, bir tarafta ne var? Akıl var. Nefisle akıl kavga ediyorlar. Kim kimi yenerse o, o götürüyor. İnsan da iradesini kullanacak. Ya nefsinin peşine gidecek cehenneme gitmek için. Aklıyla da cehenneme gidecek işler yapacak.
Bir deli adam dolandırmayı bilmez. Aklı olan birisi hırsızlık yapmayı becerir. Hem de ev sahibinden de haklı çıkmak şartıyla. Öyle mi? Deli bunu beceremez. Deli açıktan alır. Sen hırsız değildir deli. Aklı olan hırsızlık yapar. Hem de öyle planlar düzer ki ne polis anlayabilir, ne ev sahibi anlayabilir. Kaybettim zannedersin bir yerde. Ne oldu şimdi? Akıl burada ne yaptı? Akıl olmasaydı cehenneme gitmeyecekti. Akıl bunu kötü yola sevk ettiği için nefsine uyarak, o da aklını kullanmaya sahiplik edemediği için cehenneme doğru götürmeye başladı. Peki nasıl yapalım o zaman? Aklımızı atıverelim de cennete gitmek için deli mi olalım? Yoksa Allah'ın istediği gibi mi yaşayalım? Evet, bugün insanoğlu aklını cehenneme gitmek için kullanıyor. Faiz almalar akılla olur. Haram yemeler akılla olur. Bir, birbirine kandırmalar, diğer arkadaşına, köylüye, komşuya veya diğer insanlara tuzaklar kurmalar, pusu kurmalar, kumar oynamalar neyle olur? Akıllıyla olur. Kumar oynarken kazanan adam seviniyor. Niye seviniyor? Kazandım diyor. Sen kimsin ki? Ben ne adamlar yendim. Yendin ya. Ama cehenneme gidenin bir, en önde gidenisin. Haberin var mı? O aklın seni böyle bir tuzağa düşürdü. Evet. Ha, dedim bunu bahsettim. Akıl dostumuz mu düşmanımız mı? Bunu iyi takip edelim. Dostumuzsa akıl atınca deli olacağız, daha da beter edeceğiz işi. Bari aklımıza sahip çıkalım. Onun ışığında aynen el fenerine benzer o. Pili bitince gitmez. Gitse de seni kötü yere götürecektir. Seni bir yerden kayadan atacaktır. Aklına sahip çık Müslüman. Aklını senin nereye götürdüğüne sürekli takip et. Yoksa başında bir kalabalık, bir ağırlık, bir yük taşırsın. Müslüman akıllı olması gerekmektedir. Sırat-ı müstakim dedik. Sırat-ı müstakim cenneti alaya giden yola sırat-ı müstakim denir. Fatih, Fatiha suresinde sürekli okuyoruz. Her namazda okutuyor Allah, çağırıyor bizi. İhdina sıratal müstakime sıratal lezine en'amte aleyhim. Bu, bu yola girmediğimiz müddetçe biz cennete ulaşamayız. Şart sırat-ı müstakim. Fatiha'da da onun için okutuyor. Hemen devam ediyor. İkiye ayrılır Fatiha'da yol. Ondan sonra ne geliyor?
Gayril mağdubi aleyhim veleddallin diyoruz sonunda. Sonra da amin diyoruz. Önceden dedi ki Allah'ım ben senin sırat-ı müstakimini istiyorum. Sevdiklerin gittiği yoldan ben de gitmek istiyorum dedik. Yol ayrıldı, orada duruyoruz. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin dedik. Ya Rabbi senin azmışların, sapıtmışların, yoldan çıkmışların, dalalete düşmüş kullarının gittiği yolu istemiyorum Allah'ım. Peki biz bunu Fatiha'da okuyoruz namazlarda. Dalaleti, dalali, dalali, dallinlerin gittiği yoldan gidiyoruz. Fatiha'da okuyoruz, dallinlerin gittiği yoldan gidiyoruz. E bu muydu Müslümanlık? Bu muydu aklı kullanmak? Olmadı, olmuyor. Cumalar, bayramlar yeterince faydalanmıyoruz. Aziz, bu cuma o kadar önemli, o kadar önemli ki ezana yakın bir zamanda gelmek değil de saat sekizde işe gidiyor gibi buraya gelmek icap eder. Ama biz bilmiyoruz. Ne öğrenebilirim? Hangi bir milim, bir kelime, bir harf duyabilirim bugün? Cuma'dan çıkınca nasıl daha iyi bir Müslüman olabilirim düşüncesi olması lazım bugün. Cuma Müslümanın bayramıydı. Ama kimin bayramı? Kurtulanların bayramı Cuma. on yaşından beri geliyorsunuz Cuma'ya. Bir değişiklik olmadıysa, kendinize bir çeki düzen veremediyseniz, sırat-ı müstakime gelemediyseniz o cumalar olmamıştır. Daha ömür boyu ölünceye kadar Cuma'ya da gitsen kurtulamayacaksın. Zira faydalanma yok ki. Ya gitme çarşıya ya da alışveriş yap Müslüman. Evde çalışır, senden bir şeyler bekler. Hanım bir ihtiyaç gör, görülmesini ister. Öyle mi? Çocuk da bir ihtiyacının gelmesini ister çarşıdan. Sen çarşıya gidiyorsun, babasın, aile reisisin. Elin bomboş geri dönüp geliyorsun ya. <clears throat> Cuma'dan da öyle çıkıp gitme, bomboş gitme. Bir dahaki cumaya çok daha canlı ve diri bir Müslüman olarak gelmeye çalış. Var mı bugün insanlarda? Yok. Allah muhafaza eylesin, çok kötü bir durumdayız. Cumalar, bayramlar. Dünyayı gezmek. Notlarım bunlar benim. Siz gelene kadar aldım bunları. Var zaten. Allah'a şükürler olsun. Aziz, öyle insan var. Çarşıya dedim. Bırak çarşıyı. Daha uzak bir yere gidiyor. Kastamonu'ya gidiyor. İstanbul'a gidiyor. Yurt dışına gidiyor. Geliyor. Köyde dolaşıp duruyor. Eş dostunu görüyor. Bir hava alıyor. Veya tatile gelip gidiyor. Tamam, tamam, tamam. Ya insan bir tatil kadar, bir izin zamanı kadar, bir iki haftalık zaman kadar sende İslam'ın hiç değeri yok mu?
Niye İslam'ı öğrenmeye gelmedin? Bir haftanı, bir senede bir ayını niye ayırmadın? Ben bugün İslam, bu, bu, bu sene İslam'a anlamak için izin alıyorum deyip niye öyle yola çıkmadın? İstanbul'a gidince daha güzel bir Müslüman niye olmadın? Köye gelince daha iyisin niye olmadın? Niye arayış içinde değilsin? Senin ömrün geçiyor, sınırlı. Nefeslerini saydırıyor Allah bir meleğe. Saat çıt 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 dedi ya, o senin ömrün gidiyor. Bittiği anda sana bir tane daha yedek nefes vermeyecek Allah. Bu nefesler böyle tükenirken senin hoplama zıplama zamanı mı? Niye demiyorsun benim köyde işim var diyeceğine, İstanbul'da, Ankara'da gideceğim de ben bir ilim öğreneceğim. İslam'ı çok güzel yaşamam lazım. Sırat-ı müstakimi bulmam lazım diyebiliyor musun? Demiyorsun. on yaşında neysek altmış yetmiş yaşında yine oyuz. on yaşında da bildiklerimizden kalmışız. Hiçbir ilerleme yok İslam'da. Ama malda, mülkte, şunda bunda var tabii manisi maşallah. Onların bir şey gidecek mi? Yok. Aziz Allah Celle Celaluhu. Onların bir şey gidecek mi? Yok. Sen elin boş boş gideceksin. İslam'ı da yaşamadın. Sen mezarda veya işkence, azap görürken cenneti cehenneme gidersen Allah göstermesin. Yanarken çocukların talan edecekler. Damatlar bir yandan, kızlar bir taraftan malını darmadağın edecekler. Sana da kızacaklar, niye daha çok bırakmadın diye. Sana bir Fatiha okumayı bile çok görecekler. Ona bile zaman bulamayacaklar. Ellerindeki telefonu bırakıp da babamıza Fatiha okuyalım diyemeyecekler. Ey Müslüman, öyleyse sen azığını kendin götür. Sen götür, geriden bir şey bekleme. Müslümanın şeyi böyle olması lazım. Gezerken gezdiğimiz yere, biz bir yere giderken siz de öyle yapın inşallah. Bugün ne öğrenebilirim? Beni Allah buraya niye gönderdi? Bir sebep var. Alıp bir şey araba alacaktım, gittim Ankara'ya. Yok, yok. Belki bir kelime daha öğrenmek için Allah beni buraya yollamıştır. Araba sebep olmuştur. Arabayı alayım ama birkaç kelime de kafama yerleştireyim. Birkaç günahımı terk edeyim. Daha iyi köyüme dönüm, döneyim dememiz gerekmekte. Allah Allah. Aziz, ezan okunuyor. Az bir şey geçerse kızmayın bana. Çok çok önemli cumaları değerlendirmek. Aziz, herkese nasip olmamıştır bugün bu cuma. Dün vefat etmiştir adam. Cuma'ya gidecekti belki bugün. Belki bir şey almayacaktı ama yine de nasip olmamıştır. Alacaktı, almayacaktı. Bak size nasip olmuş bugün. Alın. Issız bir adada şöyle bir misal veriyorum size. Bir adayı Allah bize bunları yaratıyor, yaşatıyor ki biz ibret alalım da biz de çalışalım diye. Issız bir adada bir adam ibadet yapıyor. Allah ona Müslümanlığı öğretiyor, diyor ibadet edeceksin. Adam kendini ibadete veriyor. Yalnız tek başına. Deniz ortasında bir ada